Merhaba arkadaşlar, bugün size referans kasarak nasıl e, para kazanabileceğinizi göstereceğim. E, İş Bankası'nın çıkarmış olduğu nays isimli bir e, Papara benzeri, Tosla benzeri bir uygulama. E, ben şifrem gözükmesin diye direkt giriş yapmıştım zaten. Bir arkadaşımı davet ettim ve burada on liram var. Yani çalışıyor. E, vermesi için bu arada link kopyalamayı da göstereyim. Şu üstten şu duyuru işaretine tıklıyorsunuz. Davet ete tıklıyorsunuz. Panoya kopyalama ve istediğiniz bir platform seçin mesela. <clears throat> E, böyle oluyor. İlk önce linki tıklayıp e, yani yapılışını gösteriyorum. Atacağınız arkadaşınız nasıl yapacak? Linke tıklayıp e, indirecek. Uygulama indikten sonra tekrar tıklayıp kayıt ekranı gelecek bir daha tıkladığında. E, oradan da kayıt olması gerekiyor. Bu arada uygulama e, tamamen İş Bankası'nın uygulaması. Onların S S'lerini falan da koyarım ben ekrana. E, İş Bankası'nın olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Yani bir sıkıntı çıkarmaz. Galiba en fazla üç yüz liraya kadar e, olabiliyor. Yani on liradan hesaplayın. Ne kadar oluyor? otuz arkadaşınızı çağırırsanız oluyor. İşlem tarihi burada. İşte tutar. E, işlem adı davet et olarak geçiyor zaten. on lira bana vermiş. Bu arada davet linklerinden e, katılanlara da beş lira vermesi lazım. Bazen bug'a falan giriyor, vermiyor. Ama normalde vermesi lazım beş lirada yani. Siz de benim davet linkimle girip beş lira alıp üstüne bir de arkadaşlarınızı davet ederek e, para alırsanız <clears throat> daha çok kazança geçmiş olursunuz. Sonra burada kazanabileceğiniz e, bir tane şey var. Hediye kutusu. Kazı kazan olarak geçiyor. dört tane kutu veriyor size. Üçünden aynı rakamı çıkardığınız zaman o rakamı siz alıyorsunuz para olarak. Bunu işte para yüklerseniz veriyor hak. Ee, arkadaşınıza para gönderirseniz e, hak veriyor. İki tane var şu an benim bildiğim. Şu an para yüklü yeri e, bakımda. Yani başka bir karttan yükleme yeri bakımda. İşte şu an işlemi e, gerçekleştiremiyoruz falan diye. İş bankanız varsa <clears throat> İş Bankası'ndan yüklenebiliyordu galiba. Aynen var. İş Bankası'ndan yüklenebiliyor. Bankamatikten de yüklenebiliyordur büyük ihtimal. Aynen. Türkiye İş Bankası'nın logosu var zaten burada. İş Banka A T M'lerinden yüklenebiliyor zaten. E, temassız işlemle, kare kodla e, direkt para, e, hesabınıza para e, yükleyebiliyorsunuz. Bu arada uygulama geliştirilme aşamasına daha duyurulmadı. Yani bir şekilde biri bulmuş ve paylaşmış. İş Bankası kendi bunu duyurmadı yani.
Bu arada
Şöyle bir sekme de var. Burada şimdi kazan var işte anlattığım e, zımbırtı. Yani dört kutudan üçünde aynı resmi bulduğunda resimdeki ödül senin olur falan diyor. Her beş saat, saat beşte yenileniyor. Ee, ondan sonra davet et kazan kısmı da burada. Bu arada otuz değilmiş bu, on davetmiş. Bunu da belirtmek isterim.
Sonra her zaman ücretsiz Papara gibi, Tosla gibi e, hiçbir işlem ücreti falan, aylık ücret e, sizden istemiyor. Yani bayağı bir kolay ve e, kullanışlı bir kart. İşte para çek, para gönder şeyleri de şu ortadaki menüde. Mesela para çekmeyi de A T M'den yapabiliyorsunuz. E, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Uygulama genel olarak böyle. Dediğim gibi e, eğer referans olarak sayılabilmesi için yani linkinizin e, ilk linke tıklayıp uygulamayı indirmek, ondan sonra da e, linke tıklayıp e, kayıt olmak. E, ilk on kişiden referanstan sayılıyormuş. Ben açıklamaya linkimi koyacağım. İlk on kişi direkt tıklayarak hem kendine beş lira hem de bana, hem de bana referanstan e, destek olabilecek. <clears throat> O yüzden aşağıdaki linkten kayıt olursanız e, sevinirim. Hem size beş lira olarak bir para gelecek başlangıçta, sıfırdan başlamayacaksınız. Hem de e, bana destek olmuş olacaksınız. Dediğim gibi e, yapamadığınız, yardıma ihtiyacınız olan bir şey olursa ben Discord'dayım. Discord linkimi de aşağı koyarım. Zaten kod paylaşım üzerine videolar çekiyorum. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.